De edebilirsiniz veya kompir, mısır salatası ve pizzalarda kullanabilirsiniz. Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz evde mısır konservesi. Ben yedi tane taze mısır kullanacağım bu tarifte. İster kompir, ister salatalarda kullanabilirsiniz. Öncelikle bu şekilde bir sırasını bıçakla alalım. Bir sırasını böyle çıkardıktan sonra rahatlıkla ayıklayabileceğiz. İlk sırayı biraz zorlanabilirsiniz ama sonra gördüğünüz gibi çok kolay ayıklanıyor. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. yedi tane mısırımı bu şekilde ayıkladım. İnan ki en zor kısmı bu şekilde ayıklaması. Gerisi çok kolay. İsterseniz bu şekilde süt mısır yapıp bardakta da hemen servis edebilirsiniz. Hazır aldıklarımız gibi. Ayıklamış olduğumuz mısırları geniş büyük bir tencereye alıyoruz. Üzerine kaynar su ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatarak ocağa alalım. Mısırlar kaynamaya başladı. Bizim süt mısır olduğu için çabuk kaynayacaktır. Yine de siz kontrollü olun. Ve ben sizin için süreyi tutacağım, kaç dakikada kaynadığını. Mısırlarım toplamda kırk dakikada kaynadı. Kaynayıp kaynamadığını bu şekilde elinize alıp kontrol edebilirsiniz. Kaynamışsa zaten belli oluyor. Suyunu süzerek kavanozlara dolduruyorum. Toplamda yarım kiloluk üç tane kavanoz elde ettik. yedi adet mısırdan. Bir çay kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum her bir kavanoza. Yarım çay kaşığı toz şeker ve kaynar su ilave ediyoruz. Mısırların üzeri geçecek şekilde.
Daha önce kullanılmamış sıfır kapakla kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Kapağını güzelce sıkıp ters çeviriyoruz. Hepsini bu şekilde güzelce vakumluyorum. Şöyle iki küçük tabağa da hemen biz tüketiyoruz. Ketçap, mayonez bu şekilde servis de edebilirsiniz. Veya kompir, mısır salatası ve pizzalarda kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bu şekilde bir sene rahatlıkla saklayabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.